Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız ve 105 oldum. Artı olarak yüzümü de açacağım. Tabii kamera. Gel. Ay. Video çekmek yok yüzüm. Bir dakika.
Oha lan abi.
Ne göster?
Abi.
Bir dakika. Ha. Şey getir bakayım. Ha, arkadaşlar.
Bir dakika oynayayım dur. Bekle. Bekle abi bekle bekle.
Görüyor musun kadroyu? Adamın kadroya bakayım gör. Ya benim forvetlerimden iyi. Şu forvetten bir tane forveti gider. Kaleciyi kurtarıyormuş. Ama hazır mısın şimdi? Gabriel Jesus'un şutunu yedikten sonra koca yürekli kale. O gol girseydi bu arada kapak o yapar. Yani Gordon kapak yapmayı öğrenirdim. Gördün mü golü? Hocam ne atıyor be? Ama adamın oyuncuları benim oyuncularımdan iyi. Taksim 104. Adam benim 104 değil be ya. Ben de değil. Benim defans hattı ne kadar? Attınız. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ne olur yüzüme. Yedim ya. Yenildim abi. Hiç kimse bilmez be. Bunu çok uzun süre oynayacağız. Hatta sizin için bir şey yapacağım. Koca yürekli abi. <laughs> Koca yürekli bir şey yapacağım. Uzun maça gireceğim. Ve adamları öldüreceğim.
Ha benim atak 105 defans. Adam neredeyse benim şimdi. Kadrosu kaçtık bu adam. Adam şöyle. Aman ne yüzlüymüş. Der yüzde. Ben bu adamı ağlatmam mı? Bir kere yüzlük adam çıkarttım. O yüzlük adamı kullanamadım.
Kaç tane ya?
Satamıyordum da. Takımda kalamaz. Hiçbir şekilde.
Nasıl geliyor?
Ne yapıyor?
Bak. Hop. Neydi var? Yok.
Bu arada Real Madrid Alexander. Ya adamın kadroya bak be. Ha benim kaleci kötü. Sefer hiçbir şey demeyeceğimiş. Adamın bir oyuncusu var. Beni ağlattı abi.
Tamam.
Dibine girebilir miyim? Adamın kadrosu. Adam. Kuti koştum. Koptum Kuti kopamadım ben. İçime bir özgüven gelmişti var. Pas atmadı ki bana orada. O yedim onu ya. Aa tamam. Atkı.
Ya bıktım ya.
At. At. At.
Hadi baş. Ay internet. Gitme lan şu internet. Gol ya internet kaybediyorum ya. Ben bir daha buna girmeyeceğim çünkü internet gidiyor. Bağır geldi bana. İnternet gidince böyle goller yemem normal. Abi bir onun internetine bak. Bir de benim internet. Adamın internet fişek. Maçı bitirdi. Bitir hakem. Bitir. Vurdum direkt ya. Sevmediğim işte bu yüzden. Yorum ve adam. O yüzden videoya da işte uzun olacak 15 dakikadan. Ne? Bakın. Gördün mü topu 50 ne kadar fark işte. Gol. Lan çevir. Lan çeviriyor. Abi adamın kadro. Adamın kadromu İnçeri. Kartı bir. Bak burada benim kalecim ne yapsın? Söyle bana ne yapsın burada benim? İsterse bin yesin bu internet bahane, internet çok kötü. Görüyor musun? Bahanem var. Çerni. Çerni, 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 Çerni. Adam sakatlamak şey. Hadi sen kır ayağını uzaklaştırdan aferin. Çerni. Üç. Bir tane yukarı görüyor musun? Uzaklaştırdım. Kampanya. Adam da kay. Çerni. Kırmızı bir şey gördüm hareketi. Kırmızı yiyene kadar oynuyor. Son ve Tadic. Adam kaybediyor.
Kötü adam verdi. Hemen yürü yürü. Geçti. Son attı. İnternet. Görüyorum internet. Çöp. Şimdiden 10 dakika oldu. Hedefim 22 dakika, 50 dakika falan değil, 50 dakika oynayamam. 100. video özel yani. Ne yapabilirim ki başka, hangi oyun oynayayım? PUBG gelmedi. Hatta başka oyunlara da girebiliriz. Kardeşim PUBG mesela. Girebiliriz. Ama 10 dakika. Hanıcıma ne var? PUBG ağır da girebilir de. Videolar işte bir yani bir düşünsem adam ya ben eskiden katır oynadım, yumrulak koyduydum. 116 bak görüyorum, bak yumrulak koyunca fark. <laughs> Ben bu kapak yapmayı öğreneceğim. Gordon'a koyacağım. Efsane oyuncu diye. Ama Gordon şimdi ayıp ettin sen. Sen ayıp. Çocuğuna. Yani gol.
Gordon ne kadar be. O gol neydi lan? O çarp nasıl atıyor gol? Kim attı? Bir golü kim attı ona bakacağım. Bak sen attıysan bu uzaktan iyi vuruyor ha. Bak şimdi izliyoruz. Gabriel Jesus Roşat'a da iyi. Hayır, çok iyi ortalar geliyor, hazır mısın? Lan söyleme. Yüreğime bak. Ya bu adam maç için. Ya hadi lan. Lan olmadı. Şans oyunu ne yapayım? Hadi. Bak yeniyim. Destek bak. Yes. Oha! Gabriel Jesus indirmiş bak. 1, 2, 3, 4. Dördüncü Gabriel Jesus ne vurmuş? Emin olamadım. Kayıtlara bakacağım. Yani size bir uzun video yapayım dedim. Ama çok uzun. 12 dakika, 14 dakika, 15 dakikayı bulacak. 20 dakikayı bulduğu anda başka oyuna geçiyoruz. Ama hangi oyuna? Belki bilmiyorum, bugün kesebilirim aslında. Hani 20 dakika vardıktan sonra kesebilirim. 21'e vararsak da iş olmaz. Hazır mısın Gabriel Jesus? Başlar başlamaz golle başlayacaktık var ya. Bak şimdi izle. Gabriel. Diyor diyor diyor. Ah be. Lese gitmiyor ki. Ya sen geç. Kaybetmek sorun değil. Gol gördün mü? Bak efsane goller oluyor. Bak. Hiç video kesmedim yani. 5-10 dakika yine kestim. Hayır ya. Çok kötü oldu. Bu hayaller batmaz işte.
Gördün mü lan? Alexander Arnold bu arada Real Madrid'e mi transfer olmuş? Lafım yarıda kaldı bir yer. Görüyor musun? Hakim. Verdim yap. Oy. Oy. Bakın maçı. Ama düşmek kötü. <laughs> Düşersek hiçbir şey olmuyor. Yani düşerseniz dünya klası. Bir 300 tane gol mü ne vardı? 14 günde 300 ulaşmam imkansız. Oyuna çok sık giriyorum da yani 40. 10 özel aldım. Neyse kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. 20 dakikaya varacağız abi ben yani. Kestiğim anda bir kişiyle konuşacağım. Ama telefonda değil. Telefonda benim telefonum. Yani bu videodan sonra bir şey değiştirtebilirim. Telefonda. Oha, adamın 107 stoperi var. Adamın tamı var. Gözü gelme geliyor. Kaçmam lazım ama. Adamda Maradona varmış. O ön tarafa bak. Falsolu gidiyor. Şu adam çek daha iyi gidiyor. Tam kafa mı vurdu o topa? Stam'ın artık kafası yok lan. Ya nasıl olabiliyor bu top? Ha, gol olmuyorsa kim gol? Çok. Tam gol oluyordu. Tam gollük hava ha. Tam gollük havadır. Stam ne yapıyorsun bacak koy. Stam sen benim efsanemsin ya. Ya Stam çıldırdı. Stam alın la. Ne uğraşıyorsunuz Maldini ile şudur budur. Stam alın. Guti alın. Budur alın. Guti iyi defans yapıyor. İyi fiziği de var. Veriyormuş işte.
Gol yemiyor. Kaleci gol yemiyor ya. Gol makinesi dediğin adam. Görüyor musun? Gol makinesi. Adamla beraber kalırız. İş. Ya ileri çıkmış. Hissettim. Bu pozisyonu kaleci öne çıkıyor ya, hissediyorum ben. Kaçlık adamdı? Duyamıyorum. 105 değil. Bu arada Ümidi arkadaşımmış. İşte biliyorsunuz ki benim son işte arkadaşımla yaptığım bir şeyde bana yorum atmış. İşte ben sizin ikinizi yenerim diye. Ben ondan sonra benim işte o sınıf arkadaşım benim. Ne aldı? Demiş benim kadrom 107'lik. Ben kadro 107'lik ama hayalim zaten. Benim kadrom 105'lik kardeşim. 105 yani bu sabah yaptım. Sınıf arkadaşım işte 105 oldum. Ama olmaz olaydı. Bak bu videoyu göndereceğim. Canlı yayın yerine gitmeyeceğim. Bu maçı da yaptıktan sonra başka videoya geçeriz. Sonra konuşmayı. İşte konuşmayı ve hani ben başka oyuna geçeceğim. 50 dakika da olabilir. Belki 23 dakika, belki 26 dakika, belki 30 dakika, belki 37 dakika. Belki de 36 dakika, belki 31 dakika. Ben onu her zaman olabilir. Yani ne zaman olsa iyidir. Hayır, ne kadar olsa o kadar. Ne kadar uzun olsa o kadar. Kaçlıktı adam bu arada, ben göremedim. Gol olsaydı bu arada. Şöyle. Görüyor musun? Mbappe attı. Aferin bana Mbappe. Aferin bana Mbappe. Aferin bana Mbappe. Kırmızı gördün. Mbappe. Şuralardan iyi geliyor. Yok, olmadı bize. Bak şimdi görüyor musun Mbappe? Adamın Mbappe'si Putin galiba. Çünkü benim bu kadar iyi geçme ihtimali yok. Çok fena.
Gol mü? Kim attı? Nasıl attı? Rosetta mı attı? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazırsan let's go be. Golü görüyor musun? Bir oyuncusun sen. Sen efsane golüm var var. Kime var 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 var. 205 maç bitiririm ben. Düşersem sıkıntı yok. Güzel düşmedi. Düştüysem bir hakkım vardır. Videoyu bir yarım dakikalığına bir kapatayım. Arkadaşlar PUBG oynayacağız. Ama ben burayı kapatmam lazım. Arkadaşlar PUBG'den başka bir oyun oynayacağız. Abi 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 al. Hadi al, hadi al. Arkadaşlar hatta videoyu ben